Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda bazı kanunlarla 375 sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklikler yapılmasına dair kanun teklifinin görüşmeleri devam ediyor. Kabahatler Kanunu'nda yer alan asılsız çağrı ve asılsız ihbarlara ilişkin verilen idari para cezalarının artırılmasına yönelik kabul edilen maddeye göre 112 acil çağrı merkezini meşgul etmek amacıyla arayarak görevlilerle konuşan veya ısrarla çağrı bırakan kişiye il valileri tarafından verilen 250 liralık idari para cezası tutarı 1500 liraya yükseltilecek. 112 acil çağrı merkezine yapılan ihbarın asılsız olduğunun olay yerine giden ekiplerce tutanakla tespit edilmesi halinde kişiye il valileri tarafından 15.000 lira idari para cezası verilecek. Bu fiillerin bir yıl içinde tekrarı halinde idari para cezası iki katı olarak uygulanacak.
Kanal Caddesi'nin üzerinde bak geliyorlar. Birazdan orada olacaklar, tamam mı? Geçmiş olsun.